Hepinize selam arkadaşlar. Ben Oyun Delisi. Bugün sizinle beraber farklı bir video yapacağız. Evet, bu videomuzda yapacağımız şey, bu arada bilmeyenler varsa Osmancık'ta oturuyorum. TC Osmancık Kaymakamlığı'nın, yani Türkiye Cumhuriyeti Osmancık Kaymakamlığı'nın çocuklara, minik çocuklara dağıtmış olduğu, yani kardeşime vermiş olduğu burada bir ahşap oyuncağımı ben boyuyorum seti var. Bu setin içinden buradaki gördüğünüz şeyler yapılmış çıkmıyor. Bunları da kendiniz yapıyorsunuz ve en eğlenceli kısmı da bugün bunu sizlerle ben yapacağım anlatımlı. Kardeşim bu tik olanı seçmiş bunu. İlk önce malzemeleri sayalım. Sonra videoya ve yapmaya başlayalım. Evet, malzemeleri sayıyorum. Bir adet bu şeyden çıkmış çıkıyor. Gövdeden, araç gövdesinden böyle vın vın vın. Bunu sormayın. Bunu çıkaracağız. Bunu da bunlar şey sticker. Şöyle bir sticker gelecek yanında. Kardeşim duramadı, yapıştırdı. Neyse devam edelim. Delim. Ha, şunu göstermişken bu trafik lambası şeyi. Böyle bundan var bir tane. Bir tane uzun var. İki tane de şöyle kısa var. Şunu biz yaptık önceden ama ben bir de anlatayım dedim. İki tane böyle küçük var, kısa. Dört tane tekerleğimiz var. Dört tane tekerleğimiz var böyle. Bir adet tokmağımız var. Bir adet zımpara kağıdı. Bir adet fırça ve iki farklı boya. Evet, malzemelerimiz bunlar. Şimdi sizinle yapım aşamasına geçelim. Ben yapım aşamasına geçerken siz de kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Evet, geri geldim. Şimdi size anlatarak başlayalım. İlk olarak gövdemizi alalım ve bu gövdeye gördüğünüz gibi burada şu iki tanesini takalım. Bu takılı demiştim. Şunu ve bunu takalım. Şimdi böyle tokmağımızı alıyoruz. İlk olarak buradaki deliklerden bir tanesini seçip şöyle geçirdik. Sonra bunu böyle. Allah. Şimdi bunu şöyle göstereyim size. Şöyle sağ elimi. Gördüğünüz gibi tokmakla vuruyoruz böyle. Gitme lan. Kameranın. Ne oldu lan kameranın? Gördüğünüz gibi ön tekerlekler hazır var. Bakın şöyle göz tutayım. Şöyle diyor. Şimdi sırada bunlardan. Şimdi ilk olarak bir tanesini aldınız ve bunu böyle getirdiniz. Tabi takamıyorsanız zımparayı da kullanabilirsiniz ama ben zımparayı kullanmayacağım. Sonra bu tokmakla bunun ucuna böyle vuruyoruz.
İyice oturduğundan emin olduktan sonra aynı yaptığımız işlemi buna da yapıyoruz. Böyle takalım. Bu direkt oturdu. Ben bir de ama çekiçle tokmakla vurayım. Gördüğünüz gibi böyle şöyle göstereyim size. Arabamız hazır. Böyle güzel bir arabamız var. Arabamızı kenara koyalım. Trafik lambasında sıra. Bunu normalde sizin yapmanız gereken bu çıkıp isterseniz zımparayabilirsiniz. Burada biraz zor giriyor. Zımparalayın bence. Sonra ucunu alıp böyle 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 vurmak. Vurduktan sonra bunu alıyorsunuz. Üstüne sticker'ınızı yapıştırabilirsiniz. Onda neden yok diye sorarsanız yırtıldı. Sonra tokmağı alıp pat diye vuruyorsunuz böyle. Ve trafik lambamız da hazır. Gördüğünüz gibi böyle iki tane şey çıktı. Şimdi sıra boyama aşamasında. Ama ben bu boyama aşamasını kardeşimle yapacağım. O yüzden kardeşimi de alıp ben gidiyorum. Evet, geldik şimdi. Ben bir fırça aldım. Bu da ondan çıkan fırça. Ben de kendi fırçamı alayım dedim. Ben bu aracı boyayacağım. Kürşat da ne bu?
Güvenlik ışığı.
Yani trafik lambasını boyayacak.
Evet.
Kürşat sarıya boyayacak, ben kırmızıya. Şimdi şunu şöyle kıralım mı yoksa şey mi yapalım?
Kıralım.
Yok, kırmayalım ya. Ya da şey ister misin? Tamam, hadi buna boya. Ben bunu boyarım. Hangi renk? Tekrar seç.
Sarı.
Tamam. Onu sarıya boya, ben de bunu kırmızıya. Ama şey olmaz. Bence ben sarıya boyayayım, sen kırmızıya. Tamam o zaman sarıya sen boya. Açamadım.
Rüzgarlığını da kırmızı boyayalım.
Açarsam. Açamadım ya. Şunu bir ben hemen kırayım.
Arkadaşlar bir saniye, ben hemen geliyorum.
O gelene kadar ben de bunu kırıp kapaklarını açıp videoyu siz de o arada tekrar bir like atın ya atmayan. Evet, geldik.
Evet.
Kapaklarını açtık, ortadan ikiye kıramadık ama kırmızı yapıyorum ben.
Ben de sarı.
Tamamdır. Şimdi trafik lambasını kırmızıya boyamak için birazcık alıyoruz böyle. Ve bakın ince bir detayla topuğunu boyayalım. Ben topuğunu, sen neresini? Sen direkt arabayı boya, tamam mı? Şimdi bu arkadaşlar ben karar verdim. Topuğunu kırmızıya boyayacağım.
Abi tekerleklerini sen kırmızıya boya.
Hı hı. Üstünü de arkadaşlar şey yapacağım.
Üstünü belki sarı yapabilirim. İki rengi de kullanabilirim. Böyle ilk kırmızıya boyamaya yavaştan kırmızı olmaya başladı arkadaşlar. Böyle dikkatlice boyuyoruz. Havada boya, tamam mı? Yatırma. Çok kullanıyorsun. Bak benim gibi bir tane al, yatır. Bak böyle yap. Böyle havada yap ki ve boya olmayan bir yerinden tut. Fırçanın ucundaki tüm şeyi kullan. Böyle kıpkırmızı oldu. Çok güzel oluyor.
Abi benimki bitiyor.
Benimki bitmek üzere topuğu. Ondan sonra arkadaşlar eğer bu fırçayı tekrar kullanacağımızı zannediyorsanız fırçaları değişeceğiz.
Allah.
Kürşat kırmızıya istediği yeri kırmızıya boyayacak. Ben de sarıya boyamak istediğim yeri sarıya boyayacağım onu.
Evet.
Yalnız çok ince. Az alıyorsun bak.
Abi bence fırçaları değiştirmeyelim.
Şey olursa rengimiz atar. Böyle topuğunu kırmızı yaptım.
Doğru.
Çok tatlış bir renk oldu kırmızı.
Şuna bakın arkadaşlar. Sence hangisi daha güzel yapıyor?
Direğini de.
Ben yapıyorsam beğeni...
Arkadaşlar Kürşat yapıyorsa abone like atın.
Hayır be.
Like atın. Ben güzel yapıyorsam abone olun.
Abi bu yattı.
Bakalım kim daha güzel yapıyor.
Ya.
Bu arada bunları yaptıktan sonra temiz bir yere, yani hava alabileceği, rahat kuruyabileceği bir yere koyun ki rahatça kurusun. Şu an size de bakıyorum. Şu an size bakıyorum hem de boyuyorum bak gördüğünüz gibi. Yani ben daha güzel yapıyorum. Çok dikkatli olun bak burada.
Bu videoyu bitirdikten sonra Ahmet izliyorsa ona like atın.
Bu videonun arkadaşlar kanalımızı daha yeni kurduk. Lütfen eğer bizi seviyorsanız tanıdıklarınız kim varsa onlara söyleyin ki şey olsun. Bu arada benimki bitti Kürşat. Şunun üzerine koyabilirsin.
Bana da yap. Allah elim gitti. Elim boyandı.
Çok boya kullanmışsın. Evet, boyadım böyle. Altını kırmızı yaptım. Üstünü de sarı yapacağım. Ama yapmadan önce üfleyerek kurutalım.
Abi benimki biraz tekerleklerinde bulaştı da. Bir şey olur mu?
Evet, bunu ters koyalım. Bu arada düşürmeyin. Ben ters koydum Allah. Kürşat ver ben yapayım. Artık bu yerden
Abi dur dur.
sonra ben yapayım birazını da. Ver.
Önünü ben boyayayım abi. Önünü.
Ya yeter, boyamışsın zaten.
Ya önünü boyayacağım abi sadece.
Ters çevir. Tamam, ver bana artık.
Al.
Arkadaşlar şöyle Kürşat çok alıyor.
Şimdi sıra bende.
Bekle. Bekle, onu bırak, ona dokunma.
Sıra bende.
Kürşat böyle çok almış. Üstünden bir ton daha geçeceğiz böyle. Kürşat bir yerlere hiç değdirmemiş. Böyle sapsarı olacak.
Abi ben artık başlayacağım. Hangisini boyayayım?
Boyama da kurumazları lazım onların.
Dur ben seçeyim.
Üflemene gerek yok. Böyle azıcık alıyorsunuz bak. Kürşat gibi ayı kadar değil. Sonra bu kuruyor çok topa.
Alın. Ayı kadar alın böyle.
Sonra bakın arkadaşlar bunlar çok şey oluyor.
Geliyor.
Top. Torpuk torpuk oluyor.
Hayır, basacağız. Vik, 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 vik.
Yapma. Tabii bunları yaptıktan sonra üstünden bir kat daha geçebilirsiniz siz.
Anam. Abi benimki boyandı elim.
Dedim sana boya o.
Elim kol. Allah. Elim boyandı şimdi.
Oynama dedim sana.
Ya ben oynamadım abi.
Düzgünce sarıya boyayalım. Sarı seviyor. Kırmızı isteyenler kırmızı da yapabilir bak. Kardeşim benim sarı istediği için ben ona sarı izin verdim.
Çünkü en sevdiğim renk sarı abi.
Hangi takımı tutuyorsunuz? Yorumlara yazın.
Fener.
Sana demedim. Tamam. Kaldır kolunu. Şöyle koy oraya. Onu da koy. Boyama koy.
Abi.
Boyama. Kürşat bunu senin elinde böyle boya olmayan bir tekerleğe.
Tamam. Şu boyalı.
Neyse koyalım böyle. Bunlar kuruyana kadar siz de bir like atın. Biz de burada konuşalım şimdi. Evet. Kürşat'cığım.
Heh.
Ben bunu sarı yapacağım, tamam mı?
Ben de bunları sarı, yani kırmızı yapacağım. Bize Galatasaraylı çıktı.
Arkadaşlar bir dakika dur. Ben arkadaşlar şey yapmadan önce, Kürşat yapmadan önce şu kırmızıyı bir alıp Kürşat'a özel bir desen yapmak istiyorum.
Ya.
Kırmızıyla önüne. Kürşat en sevdiğin rakam ne?
Bir sarı tamam. 12.
Onu yapamıyoruz. Farklı söyle. Ne? Ya bir.
Birinci. Çünkü birinciler hem bir yapar ya, birinci olurlar. Bu birinci araba.
Birinci yarış arabası.
Birinci yarış arabası değil. Arkadaşlar çok iyi bir incelikle.
Hadi be. Ne bekletmişsin abi?
Bu arada Şenay Aybüke Yalçın Ortaokulu'nda da Allah ya birazcık yaptı oldu ama.
Pika Pikachu.
Neyse bir numara yaptım. Bu birazcık kurusun şimdi.
Pikachu. Pikachu Pika.
Şenay Aybüke Yalçın Ortaokulu'nda olanlar bu videoyu izliyorsa lütfen abone olmayı unutmasın.
Pikachu. Pikachu. Pikachu.
Arkadaşlar hedefim 5000. 5000 aboneye özel belki bir arkadaşımla vlog gelebilir. Lütfen beklemede kalın onda da. Sanırım kurudu Kürşat. Bakalım. Evet benimki kurumuş. Ben şimdi Kürşat'cığım ben sarıyı alıyorum ve başlıyorum yapmaya.
Kurumuş gibi.
Seninki kurumamış, birazcık var. Ya bak kolunu boyadım ya.
Ya senin yüzünden değil.
Neyse alalım ve başlayalım boyamaya gene.
Elime yapıştı. Ben ne zaman başlayacağım?
Sen de başla istediğin zaman.
Tamam başlayacağım. Necati! Haydi! Necati! Haydi!
Al onu.
Haydi Necati! Necati haydi!
Arkadaşlar belki akşam bir arkadaşımla da tekrar bir video gelebilir. Beklemede kalın. Gene. Akşam üzeri belki bir video daha atabilirim. Evet şimdi arkadaşlar bu videonun asıl amacı minik çocuklara güzel örnek olabilmek. Ben öyle kötü şeyler, kötü videolar çekmem. Yani çekmem. Evet. Benden yana söylemesi böyle yaptım ben. Böyle sapsarı çok güzel bir şey oldu. Evet.
Ben de tekerleklerini boyayacağım abi.
Üstü de kurusun.
Şuralarını.
Hı. Bekle dur bir dakika bekle bir. Arkadaşlar boyamadan önce şuraları sarıyla kapatalım bir.
Abi bak boyayacağım. Kağıdı boyuyorum şu anda.
Önünü turuncu yapabiliriz. Yapalım mı Kürşat önünü turuncu?
Ben yapayım.
Hafif bir sarıya boyayalım.
Ya abi.
Üstüne birazcık kırmızı.
Abi.
Evet. Şimdi şeye bandıralım birazcık da. Böyle sarıyla Birbirine karıştıralım.
Abi. Hadi ver.
Tam bir turuncu oldu. Ve üstüne şimdi
Ama abi ben boyuyordum onu.
Bir dakika bekle. Onu bana ver bir. Bir dakika. Üstü boya mı oldu hep? Yapma, ver bana. Sen şimdi bir dakika bekle.
Ya,
Şimdi şuraya bir
Anne. Ben gittim o zaman. Anne. Anne git.
Gördüğünüz gibi bir numarada yazdım. Arkadaşlar, bu gözlükten pek bir şey belli olmuyor, o yüzden böyle bir yaptım. Kurusun bu. Evet. Şimdi ben bir şu buraları bir toparlayıp geliyorum. Evet. Geldim. Arkadaşlar, birazcık var. Onlar da yarına kadar kurur. Evet. Minik bir böyle şey var. Gördüğünüz gibi birleştirdik, boyadık. Ve bir tane de böyle bir numara araç var. Şimdi gelin sizinle birazcık oyun oynayalım yanlarla. Şöyle size doğru göstereyim. Evet, aracımız geliyor. Bir numara. Ve kırmızı ışık yandı. Sarı ışık ve bastı gitti. Ne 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 ne. Bunları kenara alalım. Evet. Bu bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşünceye dek hoşça kalın. Sağlıcakla, sağlıklı kalın. Bay bay.